Bu videoda iki bin beş yüz liralık L G V otuz Plus ile dört bin liralık Canon E O S M ellinin kamera performansını karşılaştıracağız.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Normal şartlarda aslında ben bu videoyu dışarıda çekecektim ve bu ay D J I Osmo Mobile üç alacaktım V otuz Plus için. Ancak şu aralar para harcamak için pek uygun zamanlar değil. Normal hayatımıza geri döndüğümüzde D J I Osmo Mobile üçü mutlaka satın alacağım ve sizlerle beraber bu kanalda L G V otuz Plus'ın Cine modu ve D J I Osmo Mobile üç ile birlikte videolar çekeceğiz. Ancak bu videoda Cine modu kullanmayacağız. Onun yerine L G V otuz Plus'ın manuel kamera kabiliyetini test edeceğiz. Bu arada birkaç gün önce YouTube kanalıma koyduğum L G V otuz Plus'ın az bilinen on özelliği adlı videomun altına sağ olsun İbrahim Şahin Google Kamera yazılımının linkini koydu. Siz de o linki tıklayarak Google Kamerayı V otuz Plus'larınıza indirebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde zaten Google Kamera ile ilgili ayrı bir bölüm daha çekmeyi düşünüyorum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi herhangi bir ekstra uygulamaya gerek kalmadan erişebildiğimiz L G V otuz Plus'taki full manuel kontrollü kamera bakalım Canon E O S M elli karşısında iyi bir iş çıkarabilecek mi? Sizlerin de bildiğiniz üzere V otuz Plus'a arkada iki adet kamera eşlik ediyor. Ana kameramız f bir altı diyafram açıklığına ve on bit H D R destekleyen bir sensöre sahip. Bu sayede hem daha geniş bir renk aralığı sunuyor hem de düşük ışık koşullarında iyi bir iş çıkarıyor. Ana kameramız on altı megapiksel ve otuz milimetre odak uzaklığına eşdeğer. Ana kameranın hemen yanında bulunan geniş açı kameramız ise on üç megapiksel ve on dört milimetre odak uzaklığına sahip. Her iki kamerayla dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyoruz bildiğiniz gibi. Tüm bunların yanında V otuz Plus iki terabayta kadar hafıza kartı desteği sunduğu için eğer geniş kapasiteli bir hafıza kartınız varsa acaba hafızam dolar mı diye endişe etmenize gerek yok. İstediğiniz kadar video çekebilirsiniz. Eğer hazırsanız hadi gelin aynasız kamera Canon E O S M elli ve L G V otuz Plus'ın video ve fotoğraf performansını ev ortamında beraber test edelim.
Sizlerin de zaten örneklerden göreceği üzere V otuz Plus Canon E O S M elli karşısında bayağı bir geride kaldı. Kamera tarafı V otuz Plus'ın maalesef yumuşak karnı, sığ alan derinliği, netleme ve dinamik aralık konusunda Canon E O S M elli V otuz Plus'tan çok daha başarılı, zaten öyle olması da gerekiyor. Ancak hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Profesyonel işler yapmıyorsanız iki bin T L civarındaki tüm telefonlar sosyal medyaya fotoğraf yüklemek, anı fotoğrafçılığı yapmak, gezi fotoğrafçılığı yapmak gibi konularda kesinlikle ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Teknolojinin sürekli geliştiği ve değiştiği günümüzde ben çok pahalı cep telefonu satın almanın mantıklı şeyler olduğunu düşünmüyorum. Bunu da sürekli söylemeye devam edeceğim. Geçen videolarımda da söyledim. Bugün için çok iyi bir işinizin olması ya da öğrenciyseniz annenizin babanızın bugün için çok iyi para kazanıyor olması bir ömür boyu bunun devam edeceği anlamına gelmiyor. İşte görüyorsunuz, hepimiz tecrübe ediyoruz. Bir salgın oldu ve içine benim de dahil olduğum birçok insan şu an işini kaybetmekle karşı karşıya. Ayrıca şöyle bir gerçeklik de var. Şu an için son teknoloji diye aldığınız bir cep telefonu altı ay sonra, bir sene sonra eski model haline gelebiliyor.
İşte asıl önemli olan şey cep telefonu özelinde tüm teknolojik ürünlerin hangi özelliklere sahip olup olmadığı değil. Sizin o özelliklere gerçekten ihtiyacınızın olup olmadığı. Eğer ihtiyaçlarınızı doğru belirlerseniz ve satın almayı öyle gerçekleştirirseniz duygularınızla değil mantığınızla hareket etmiş olursunuz. Ve mantığınızla hareket ettiğinizde paranızı boşa harcamamış olursunuz. Paranızı boşa harcamadığınızda da borcunuz olmaz. Kıyıda köşede belki bir miktar birikiminiz olur. İşte böyle zor günlerde de çok fazla zora düşmez, düşmezsiniz. Biraz daha kolay atlatırsınız böyle zor zamanları. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sevdiklerinize, annenize, babanıza, eşinize, varsa çocuğunuza çok iyi bakın. Sağlıkla kalmaya çalışın. Tedbirleri elden bırakmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.